Sevgili çocuklar, şimdi sizle birlikte onluk birlik kavramının etkinliklerini yapacağız. Bu etkinliğimizde onluk birlik evi yaptık. Siz de evde yaptınız bu etkinliği. Onluk birlik evimde onluk ve birlik basamakları var. Bunlara bardakları koydum. Onluk bardağı, birlik bardağı. Şimdi bunlara çubuklarımı koyaraktan ne yapacağız? Sayıları oluşturacağız çocuklar. Şimdi onluk bardağına bir tane onluk koydum. Buraya da bir tane birlik koydum. Bu sayıyı yazarken bir onluk artı bir birlik diyorum. Ve sayımız ne oluyor çocuklar? 11 oluyor. Bir onluğumuz aynı şekilde duruyor. Birlik kutusuna bir birlik daha koydum. Bir onluk artı iki birlik. Kaç oldu çocuklar? 12 oldu. Onluk kutumuzda bir onluk duruyor. Birlik kutumuza bir birlik daha koydum. Bir onluk. Kaç tane birlik var burada? 1, 2, 3 birlik var. 3 birlik yazıyorum. Bu sayımız da çocuklar 13 oldu. Onluk kutumuzda bir onluk duruyor. Birlik kutumuza bir tane daha koyuyoruz. Kaç birlik oldu? 1, 2, 3, 4 birlik oldu. Bir onluk, 4 birlik. Kaç eder çocuklar? 14 sayısını elde etmiş olduk. Şimdi gene birlik kutumuza bir tane daha koyduğumuz zaman 5 tane birliğimiz oluyor. Bir onluk, 5 birlik daha çocuklar. Bu sayıda 15 sayısını elde etmiş olduk çocuklar. Şimdi gene birlik kutumuza bir tane daha çubuğumuzu koyduk. Kaç tane çubuk oldu? 6 tane çubuk oldu. Bir onluk, 6 birlik. Kaç eder çocuklar? 16 eder sevgili çocuklar. Şimdi birlik kutumuza bir çubuk daha koyduk. Burada 7 tane birliğimiz oldu. Burası bir onluk, bir onluk, 7 birlik daha. Kaç eder çocuklar? 17 eder. Şimdi şurayı bir silelim. Tekrar buradan devam edelim. Evet sevgili çocuklar. Gene birlik kutumuza bir tane birlik koyduk. 8 birliğimiz oldu. Bir onluk, 8 birlik daha. Kaç eder çocuklar? 18 bir sayısını elde ederiz. Onlukta gene bir onluğumuz var. Birliğe bir tane daha koyduk. 9 o birlik oldu. Bir onluk, 9 birlik daha kaç eder çocuklar? 19 sayısını buluruz. Evet, şimdi buraya bir tane daha koydum. Bir onluğumuz var. Burada da 10 tane birliğimiz var. Bir onluk, 10 birlik, 20 sayısını oluşturur çocuklar. 20 sayısını oluşturur. Bunu tabloyla da şöyle gösterebiliriz sevgili çocuklarım. Nasıl gösterelim? Tablomuzu çizelim. Bunu kitaplarımızda göreceğiz bu tip tabloları. O yüzden örnek vermek istiyorum. Burası onluk evimiz. Burası da birlik evimiz çocuklar. Onluk evimizde bir onluğumuz var. Birlik evimizde 7 birliğimiz var. Bu sayı kaçtır çocuklar? 17'dir. Evet. Kitaplarımızda bu tip alıştırmaları göreceğiz. Birlikte de bu alıştırmaları yapacağız. Yaptığınız materyalle evde de bu alıştırmaları yapacaksınız. Burada dersimiz sona erdi. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.